Kuzucuğum, ne haber?
Ne haber Berna?
Bak ne var burada.
Pardon, bakar mısınız? Tanışmış mıydık? Sevmiş miydim ben sizi hiç? Sevişmiş miydik? Pardon, daha önce konuşmuş muyduk? Yürüyüp çıkmazlarda yorulmuş muyduk? Yüzünüz ne kadar da aşina, avucumun içine alıp öpmüş olabilirim. Gözünüz öyle uzak bakmasa, sizi tanıdığıma yemin ederim. Peki bu şarkıyı hatırlar mısınız?
Yakalayamazsın Kılıç. Hadi. Yakalayacağım seni Ela. Beni geçemezsin Kılıç.
Pardon, bakar mısınız? Adınız neydi sizin?
Yakalayacağım seni Kılıç.
Baş harfini göğsüme yazmış olabilirim.
Geçtim işte.
Lay la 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 la.
Harbiden de yakalayamadın.
Sen kazandın.
Yemezler. Ben kazanayım diye yavaş koştum bir kere. Neyse hediyemi ver. Aa, martı çıktı. Seninkinde ne çıktı?
Deniz dalgası.
Martı olup uçacağım, uçacağım, uçacağım. Her yere gideceğim. Uzaklara gideceğim.
Nereye uzaklara? Hani demiştim ya akıllım. Her yere gideceğiz. Ben denizim ya. Nasıl geleceğim? Sen gelmezsen ben nerede uçacağım? Beni bırakmazsın değil mi? Hadi sen de benimle uç.
Geçtiğiniz yollara düşmüş olabilirim. Yüzünüz ne kadar aşina, sizi tanıdığıma yemin ederim.
Peki bu şarkıyı hatırlarsınız.
Senin böyle bir tarifin mi vardı ya?
Bak geliyorum de hemen arabayı göndereyim kapına.
Ya babam ya.
Aman nasıl gelecek? Onun gene 1000 tane toplantısı var.
Bak annen ne diyor.
Gitmeyin Ela ablamın üstüne ya.
Konuş ablacığım, söyle. Savun sen de beni, aferin.
Hiç kıyamaz. Ela'sına hiç kıyamaz.
Ne diyeceğim sana? Ne yaptın şu zeytinyağı işini? Boşlamıyorsun değil mi?
İyi merak etme, biz Feyzi amcamla çözdük onları.
İyi, aferin. Bak ne diyeceğim ben de sana. Ben de isim buldum. Hazırsanız söylüyorum. Ala. Ali ile Ela'nın birleşimi nasıl?
Oh, süper.
Güzel isim.
Oldu bil güzel kızım.
Oh babam süpersin. İyi tamam hadi öpüyorum ben. Haydi iyi eğlenin, yerime de yiyin.
Bak herkes öpüyor seni, el sallıyorlar bak.
Yandın sen.
Bye bye.
Çok öpüyorum güzel kızım.
Bu nasıl sence? Sanki tam babamlık ha?
Vallahi güzelmiş.
Değil mi? Çalışıyor mu peki?
Bir baksın Bülent abi.
Bülent abi çalışıyor mu?
Güzel bir hediye.
Martı olup uçacağım, uçacağım, uçacağım. Her yere gideceğim. Uzaklara gideceğim. Nereye uzaklara? Hani demiştim ya akıllım. Her yere gideceğiz. Ben denizim ya. Nasıl geleceğim? Sen gelmezsen ben nerede uçacağım? Beni bırakmazsın değil mi?
Ay süper, teşekkür ederim. Bu çalışıyormuş. Alıyorum ben bunu.
Tamam.
Değil mi?
Bu nasıl?
Babama mı?
Ha, babana.
Bayram değil, seyran değil.
Kız kardeşimi sevindireyim dedim ya.
Zuhal'e mi?
Hı. Ya kim için olacaktı?
Öküz.
Evet. Güzel bir hediye. Aynen öyle Bülent abi. Sen şöyle bir güzellik yaparsın bana. Sevindireyim Zuhal'ciğimi. 1000 lira olsun sen. Cansın be.